Evet, şu anda mısır patlatıyoruz. İçinde yağ var değil mi?
Yağ da var, mısır da var.
Tamam.
Ben attım.
Daha demin bunlar patladı. Patlattım. Şimdi içindeki yağın kızmasını bekliyoruz. Kızmaya başladı. Şu anda çok ses geliyor. Bekliyoruz. İçinde kalan da olabilir. İçi buhar doldu. Şu anda kızıyor. İçinde patladı bir tane.
Patlamayacak galiba senin mısırlar.
Niye acaba? Daha patlıyor. Tavandan çıktı. İçinde kaldı hepsi.
Tamam, o patladıkça, çoğaldıkça şey yapacak.
Evet, çoğalıyor daha. İçine giriyor. Galiba bu kadar. İçinde patlıyor daha. Bu anne üstteki şeyi açsana.
Ona gerek yok yani. Şöyle çok ses çıkarıyor.
İçinde daha patlıyor. Evet, patlıyor. Biraz attım onu. İçinde patlıyor. Siz göremiyor bilirsiniz.
Ama dışına çıkmıyor.
Aynen. İçinde küçük küçük patlıyor. Görünüyorsa. Böyle işte.
Neyse, tam anlamıyla başarılı olmuş bir cihaz değil yani. <laughs>